Şey olarak şimdi güzel takın.
Hazırım.
Evet.
Evet.
Bak şimdi şu arkasını, şu çeneyi bir ayarlayayım size bir dakika.
Evet.
Sizin çenenize biraz fazla şey. Bak şimdi kapatın ağzınızı iyice, ağzınızı kapatın biraz daha ayarlayayım. Hah, tamam. Şimdi bakın.
Hazırım.
Birinci çıt kilitledi.
Evet.
İkinci çıt kapat.
Açtı. Kaynak yapıyorum, elim dolu.
Heh. Yok. Hayır hayır, yavaş yavaş. Çok yavaş. Çok yavaş. Çıtı bulacaksınız yani. Ha. Biraz sıkayım daha da.
Ama dur, kaynak yapıyorum şu an.
Yap kaynağını. O beni ilgilendirmez mi? Nasıl kaynak yapıyorsa. <laughs>
Evet, yapıyorum. Şimdi şöyle deneyelim. Ustaların başında olan bir şey bu. Şimdi ben kaynağımı yapıyorum.
Evet.
Siz bana Cem Usta diye seslenin.
Evet, yavaşça açarsınız. Evet.
Seslenin.
Cem Usta.
Efendim.
<laughs>
Bu şey demek.
Efendi kalem odasında. <laughs>
Bu şey demek yani gelme çalışıyorum.
Ha, olabilir. O da sizin koyduğunuz bir şey.
Süper.
Dur, öyle değil.
Hop. Yaşa.
Bu kadar.
Çok güzel.
Ve de bunun toplanabilmesi için
Ben bunu çok beğendim. Yalnızca kaynak için değil, eğlence aracı olarak da müthiş. Evet, gerçek.
tabii buyurun.
Öyle değil mi? Ne diyorsunuz? Yani eğlence aracı olarak süper.
Ve topladım.
İsim olarak bir şey düşündünüz mü buna?
Valla baykuş düşündüm.
Baykuş.
Evet. <laughs>
Güzel bir isim.
Cem, sende bir öneri var mı?
Sende bir isim var.
Ne var mı?
Öneri, yani isim olarak bir şey var.
İsim olarak valla yani mucitler isimlerini yaşatmak için de bir alan aslında bu hani yaptıkları icatlar. Onun için sizin isminiz de yürüsün diyeceğim ama İbrahim buna çok ters gelir yani isim olarak.
Toplayıp asabiliyorsun. Bitti. <laughs> Yok, bitti.
Benzeyenden, soyaddan benzeyen.
Benzeyen.
Mucit koyacağım yani sonra.
Benzemez.
Mucit koyabilirim yani.
Mucit bir. Baykuş güzel bir isim.
Baykuş diye bir tasarım düşündük yani.
Güzel. Evet. Valla çok beğendim. Çok güzel. Eğlence
İbrahim
Çok teşekkür ederim.
amaçlı.
Bey,
Buyurun.
Ve fantezi.
bunu sadece sanayicilere hedef almayın.
Daha çok eğlence ve fantezi.
Nasıl?
Yoksa kaynakla uzaktan yakından ilgisi.
Sadece sanayicilere hedef almayın.
Evet.
Başka yardım.